Albert Fish, 1920'ler ve 1930'larda Amerika'da faaliyet gösteren ve özellikle çocukları hedef alan bir seri katil. Albert Hamilton Fish, 19 Mayıs 1870, Washington, 16 Ocak 1936, New York, Amerikalı seri katil, yamyam ve çocuk tacizcisiydi. 1924'ten 1928'e kadar en az 3 çocuk cinayeti işledi. Gri Adam, O Wisteria'nın Kurt Adamı, O Brooklyn Vampiri, O Ay Adamı ve Boogeyman O gibi takma adlarla da tanınıyordu. Hayatı boyunca en az 10 cinayetle suçlandı, ancak sadece 3 cinayeti itiraf etti. Ayrıca en az 2 kişiyi bıçakladığını da itiraf etti. Fish, bir röportajında o her eyalette çocukları olduğunu o iddia etti. Ancak, bu ifadesinin doğru olup olmadığı veya tecavüzler mi yoksa yamyamlık mı kapsadığı bilinmemektedir. Fish, 13 Aralık 1934'te ailesine yazdığı bir mektup nedeniyle yakalandı. Mektupta, Grace Budd'un öldürüldüğü ve yendiği iddia edilen bir tarif yer aldı. Mektup, polis tarafından takip edildi ve Fish, Grace Budd'un kaçırılması ve cinayetiyle suçlandı. 16 Ocak 1936'da 65 yaşında elektrikli sandalyede idam edildi.